Okulumuz öğrencilerinden Ervanur Nişancı'yı Akdeniz'e Doğru adlı şiiri okumak üzere sahneye davet ediyoruz.
Akdeniz'e doğru. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç yılmaz elle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa. Canavarlar dişinden vatanı kurtarma. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç yılmaz elle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Durmadan.